Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Beşiktaş kariyerimizin final bölümüne hoş geldiniz. Bugün final yapacağız. Nisan ayını tamamlayacağız. Mayıs ayını da tamamlayacağız. Şampiyonlar Ligi'ni alsak da almasak da final yapıyoruz arkadaşlar ve sıradaki Kasımpaşa maçına hızlı bir şekilde geçmek istiyorum bakalım. Transfer şeylerine bakmayacağım. Hızlı bir şekilde ve Kasımpaşa kendi evimizdeyiz. Tüpraş Stadyumunda bakalım ne olacak ve maç başladı ilk yarısı. İlk yarıda ne olacak? Lideriz zaten arkadaşlar. Jesus atıyor, Gomez atıyor. 3-0 yapıyoruz bir anda. Hemen oğullarımızı değiştirelim. Sen buraya, sen buraya. Regue'yi de buraya koyduk mu? 3-0, 4-0 Jesus'la yapıyoruz ve lig maçında Kasımpaşa'nın 4-0 önündeyiz şu anda. 4-0 maçımız devam ediyor bakalım. Ve Regue atıyor, 5-0 yapıyoruz ve Kasımpaşa'yı kendi evimizde 5-0 yeniyoruz. Evet arkadaşlar, Manchester City maçı çeyrek finaldeyiz. El Ittihad Stadyumundayız. Deplasmandayız. İlk maçta çeyrek final maçı ilk maçındayız. Haydi çocuklar, güveniyorum size. Yapabilirsiniz diyorum ve maç başlıyor bakalım. 1-0 Haaland'la öne geçiyorlar. 2-0 Haaland. Ve Jesus'tan 2-1 yapıyoruz. Hemen oğullarımızı değiştirelim hızlı bir şekilde. Wesley sen buraya, Rashica sen buraya, Regue'yi de ileriye attık mı ve ikinci yarı başlayabilir. Haydi çocuklar, beraberlik diyoruz ve ooo. Manchester City'ye deplasmanda 2-1 yeniliyoruz. Evet arkadaşlar, Eyüpspor deplasmanındayız ve Eyüpspor deplasmanında masa sıkıyoruz. 2-1 City mağlubiyetinden döndük. Haydi çocuklar diyoruz. City'yi yenmek istiyoruz sonraki maçta ama Hekminson atıyor, Muhtar atıyor 2-0. Bozok atıyor 2-1 yapıyor. 3-1 yapıyoruz Jesus ile. Devreye 3-1 önde giriyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım hızlı bir şekilde. Rashica buraya. Regue'yi de bir adım geride tutalım ve ikinci yarıya başlayalım bakalım. Haydi çocuklar diyoruz. Yapabilirsiniz. Yenebilirsiniz diyoruz ve Eyüpspor'u 4-1 deplasmanda yeniyoruz.
Evet arkadaşlar, Çaykur Rizespor maçı yarı final maçı, ilk maçı 5-0 kazanmıştık. Bir bu maçı rahat sıkıyoruz. Bu maçı kazanırsak finaldeyiz. Jesus atıyor, 1-0 öne geçiyoruz. Haydi bastırın ve ilk yarı 1-0 bitiyor. Bu skor bizi finale taşır. Her türlü skor bu maçta bizi finale taşıyor arkadaşlar. Reguilon yerine de Gomez'in yerine Reguilon'u koyduk ve ikinci yarı maçı 2-0 Jesus yapıyor. Ve 2-0 Beşiktaş'la Rize'yi yenerek Türkiye Kupası'na finale gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımız City Rovers maçı. İstanbul'dayız ve maç başlıyor. Haydi yenebilirsiniz çocuklar. Yapabilirsiniz, size güveniyorum. Ve sarı kart görüyor oyuncumuz. Haydi diyoruz. Haydi bastırın diyoruz. Ve Muhtar atıyor, 1-0 önde getiriyor takımımızı, öne geçiriyor. Helal olsun sana diyoruz ve Rashica sen buraya. Wesley sen sonun yerine, Reguilon'un yerine de Gomez'i soktuk ve ikinci yarı başladı. Haydi çocuklar diyoruz ve 2-0 yapıyoruz ve 2-1 yapıyorlar. Eyvah diyoruz ve uzatmalardayız. Uzatmalarda devam ediyor ve ikinci uzatma devresine girdik ve 3-1 öne geçiyoruz. City'yi eledik, City'yi eliyoruz, City'yi toplamda 4-3 skorla City'yi eliyoruz. 3-1 kazanıyoruz. Yarı finaldeyiz, yarı finalde. Evet arkadaşlar, City'yi eledikten sonra ligde Kayserispor'a karşı ligi de zaten şampiyon olduk, kopardık ama haydi diyoruz, kazanabiliriz diyoruz. Reguilon atıyor, 1-0 öne geçiriyor takımımızı. Nazon'dan 1-1 oluyor ve ilk yarı bakalım 2-1 Kayseri önde kapatıyor. 2-1 yenik durumdayız. Hemen oğullarımızı hızlı bir şekilde değiştirmek zorunda. Wesley sen oraya, Rashica sen buraya. Gomez'i Reguilon yerine koyalım. O diğer oğlumuzu da değiştirdik mi ve ikinci yarıya başlayalım bakalım ve 2-2 yapıyoruz. Wesley atıyor, Gomez atıyor, 3-2, 4-2 Jesus, 5-2. Kayseri'yi de 5-2 yeniyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye Kupası finali İstanbul'dayız. Atatürk Havalimanı'nda rakip Galatasaray. Galatasaray'ı yenmek istiyoruz. Haydi diyoruz. Bastırın diyoruz. Yapabilirsiniz diyoruz. Ve Jesus atıyor, 1-0 takımımızı öne geçiriyor. Haydi diyoruz ve Jesus 2-0 yapıyor.
Bakalım ilk yarı 2-0 bitiyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Wesley sen buraya, Rashica sen buraya, Gomez'i de buraya koyduk mu ve ikinci yarıya başlıyoruz. İlk yarıda 2-0'lık üstünlüğümüz vardı. 2-0 önde gidiyoruz. Haydi diyoruz. Bir an önce maç bitsin ve Türkiye Kupası'nı bir kez daha müzemize getiriyoruz. İşte bu. Türkiye Kupası şampiyonu Beşiktaş oluyor ve tekrardan üst üste Türkiye Kupası'nı alıyoruz. Evet arkadaşlar, Bodrum Spor maçı kendi evimizde Tüpraş Stadyumundayız. Türkiye Kupası'nı aldık. Çeyrek finalde City'yi eledik. Yarı finale gittik Şampiyonlar Ligi'nde ve Muhtar'la 1-0'da lig maçında. Son lig maçları bunlar. Jesus'la 2-0 yapıyoruz. Hemen o'larımızı değiştirelim hızlı bir şekilde. Wesley buraya, Rashica'yı buraya, Rego yerine de Gomez'i koyalım ve ikinci yarıya başlayalım ve ikinci yarıda da skor 2-0 oluyor. Bodrum'u 2-0 yeniyoruz. Evet arkadaşlar, yarı finalde rakibimiz Liverpool. Liverpool'a karşı ilk maçımız Anfield'de. Sota'ya Allah rahmet eylesin diyoruz. Hala oyunda aktif olarak oynuyor. Allah rahmet eylesin diyoruz. Ve maça geçiyoruz. Bakalım ne yapabileceğiz. Haydi çocuklar bastırın, Liverpool'u yenebilir. City'yi eledik bir City ve Gravenberch atıyor, 1-0 yapıyor. İlk yarıda 1-0 geriye düşmüş bulunmaktayız. Hemen Gomez'i Jesus yerine bu sefer koyacağım. Rashica'yı da buraya. Muhtar yerine de koyacağım, oyuncu yok kalsın Muhtar diyorum ve ilk maçta yine mi yeniliyoruz bakalım, 1-0 mı yenileceğiz diyorum. Haydi çocuklar bastırın, beraberlik istiyoruz, beraberlik. Ve deplasmanda Liverpool'a maalesef ki 1-0 yeniliyoruz. Arkadaşlar Alanya deplasmanında son lig maçına sıkıyoruz ve son lig maçında zaten ligde şampiyonluğumuzu ilan ettik. Şampiyonuz, Türkiye Kupası'nı da aldık. Yarı finalde de Liverpool'a yenildik ama bir City'yi elemişiz. Liverpool'u da eleriz diyorum ve Beşiktaş Alanya Spor maçı ilk yarısı 1-0 devam etmekte. Şöyle bakıyorum bakalım ve hemen O'larımızı değiştirelim. Wesley'i 10 numaraya koyalım. Rashica'yı buraya. Gomez'i de Jesus yerine koyduk mu ve ikinci yarı başlayabilir diyoruz. Son lig maçımızda serimizdeki Beşiktaş ile son lig maçımızı Alanya'yı bakalım ne yapabileceğiz ve Alanya'yı 2-0 Regu'ya atıyor, 2-0 yapıyoruz ve son lig maçımızda Gomez'le 3-0 kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, 1-0 yenildiğimiz Liverpool maçında, Rovans maçında İstanbul'dayız. Maç başladı. Sota attı, 1-0 öne geçiyorlar maalesef ki. Haydi çocuklar. Sota 2-0 yapıyor. Olmadı bu be diyoruz. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapıyoruz ve üçlü forvete geçmek istiyorum bir an önce ve üçlü forvete geçtim. Hemen üçlü defansı da buraya koyduk mu? Oyuncularımızı Rashica'yı buraya, Wesley'i buraya attık mı ve ikinci yarıya Jesus atıyor, 2-1 yapıyor. Haydi çocuklar, haydi diyoruz. 2-2 Jesus yapıyor. 3-2 Wesley, uzatmalardayız. Uzatmalar başladı arkadaşlar ve İlk uzatma 3-2 kazanıyoruz, öndeyiz ve 4-2 yapıyoruz. Jesus hat-trick yapıyor Jesus ve Liverpool'u 4-2 yenerek eliyoruz. Finaldeyiz, finalde. Finale sıkıyoruz, final. Evet arkadaşlar, Bayern Münih final maçındayız. Bayern Münih'e karşıyız finalde. Haydi diyoruz ve maçı başlatıyoruz. Kazanmak istiyoruz. Kazanacağız diyoruz. Ve maç başladı, ilk yarıda 0-0 devam etmekte ve Harry Kane atıyor. 1-0 öne geçiyor Bayern Münih ve hızlı bir şekilde O'larımızı değiştirelim. Forvetim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Diğer maçtaki gibi yapıyoruz ve Rashica'yı buraya, Wesley'i de buraya koyduk mu ikinci yarıya başlıyoruz. Haydi diyoruz. Wesley attı, Isak da attı, Regu'ya da attı. 2-2 yapıyoruz. Haydi son dakika golü gelir mi ve uzatmalardayız. Uzatmalarda yorumumuza devam ediyoruz ve ilk yarı ilk uzatma devresi başladı ve oldu, berabere bitiyor ve penaltılara mı gidecek, son dakika golüyle yenecek miyiz ve bakıyoruz. Penaltılardan Bayern Münih'i 3-2 yeniyoruz. Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Sonunda hedefimize ulaşıyoruz. Final verdiğimiz bölümde penaltılarda Bayern Münih'i finalde yeniyoruz ve 3-2 penaltılarda yeniyoruz ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Şimdi sırada istatistikler var. İstatistiklere gidiyoruz hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Serimizi mutlu bitiriyoruz. Bir günü de geçiyoruz hemen. Ligdeki durumumuzu bu şekilde arkadaşlar. 29 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyet, 114 gol attık, 18 gol yedik. 92 puanda şampiyon oluyoruz. Ligdeki istatistikler tabi Icardi bizi 2 golle geçiyor Jesus'umuzu ama Jesus'umuz da 44 gol atıyor. Zaten Şampiyonlar Ligi'ni aldık, ligi aldık, Türkiye Kupası'nı aldık, üstleme yapıyoruz. Genel istatistiklere baktığımızda takımımızın Jesus 78 gol, Gomez 40, Muhtar 26, Regue 19, diğer oyuncular 7-6-1-1 diye devam ediyor. Ve serimize burada final veriyoruz. Kadromuz da bu şekilde arkadaşlar. Ve Beşiktaş kariyerimiz burada bitiyor. Güzel bir iki sezon geçirdik ve en sonunda Şampiyonlar Ligi şampiyon olarak finale noktayı koyuyoruz. Bir sonraki serilerimizde görüşürüz diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, dediğim videoya da like atmayı unutmayın. Görüşürüz men.